Ee, tabii aslında Sayın Cumhurbaşkanı son dönemde yaşanan önemli olaylara e, parmak bastı. E, çok yakın bir e, geçmişte, yaklaşık işte iki gün evvel on beş Temmuz e, Milli Birlik Dayanışma Günü e, hep beraber kutlandı.
Evet.
E, bu tabii hain FETÖ darbesine karşı alınmış olan e, önemli bir zaferdi. E, bununla birlikte e, Sayın Cumhurbaşkanı L G S sorularına e, dikkat çekti.
Evet.
E, tabii L G S soruları ile ilgili ciddi bir tartışma var ama burada şuna da işaret etmek lazım. E, hazır FETÖ'nün e, ismi geçmişken e, iki bin, yaklaşık iki bin beş ile iki bin on üç arasında e, FETÖ örgütü dokuz yıl içerisinde sekiz farklı kategoride on iki tane sınavda soruları çaldı. E, bu tabii çok e, ciddi bir e, nasıl diyeyim e, dönem.
Evet.
Neden? Çünkü çocuklar çalışıyorlar, e, liyakatleriyle belli okullara girmeye çalışıyorlar ama FETÖ'nün ve FETÖ'nün etkilerinin yaşandığı bu dönemde hem sorular çalındı, e, hem bürokraside kapanması çok derin yaralar açıldı.
Evet.
Bu insanlar FETÖ terör örgütleri tasfiye ederken, edilirken, e, kaçarken, yurt dışına kaçarken e, yanlarında bütün bilgi ve belgeleri de götürdüler. Kurumların da içlerini boşalttılar. E, o yüzden akabinde çok hızlı alımlar yapıldı bürokrasiye. E, liyakat sorunları yaşandı Ayşegül Hanım. Yani açtığı yaralar, FETÖ e, terör mensuplarının açtığı yaralar bugün hala kapatılıyor.
Evet hocam.
Bununla birlikte tabii FETÖ tamamen temizlenmiş değil.
Evet.
E, FETÖ ile olan mücadelesi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ciddi bir şekilde devam ediyor. Ama tabii şu var, e, o dönemde yaşananlar insanlar üzerinde iz bıraktı. Yani o dönem soruların çalınmış olması, üniversite sınav sorularının çalınmış olması insanlar üzerinde etki yarattı.
Evet.
O yüzden e, şimdi böyle söylentiler çıktığı zaman insanlar hemen diyor ki acaba yeniden mi terör örgütü çaldı bu soruları diyorlar. Böyle bir hassasiyet oluştu. E, bu konuda elbette e, devlet kurumları, kamu kurumları ellerinden geleni yapıyorlar. E, ben bir süre Ö S Y M'de de görev yaptım. Oranın ne kadar güvenlikli olduğunu gördüm ama soruları içeriden çaldıkları zaman e, işte orada da terör örgütüyle e, mücadele, güçlü bir mücadele şart oluyor e, diyebiliriz. Bunun dışında da Sayın Cumhurbaşkanı tabii İsrail meselesine değindi ki İsrail meselesi son dönemde aslında bizim en çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi. Biz daha çok Gazze, Gazze'deki soykırımları üstünden konuşuyorduk. elli sekiz bin kişi, elli sekiz bin Filistinlinin öldüğünü söyledi e, Sayın Cumhurbaşkanı.
Evet.
E, yaralı sayısı da çok yüksek. yüz elli bine yakında yaralı var ama tabii bunlar bizim bildiğimiz rakamlar. Daha e, ben enkazların altında on binlerce insan olduğunu düşünüyorum. İnsani yardım almaya çalışan insanların üstüne orada kurşunlar yağdırılıyor. E, Gazze bizim açık yaramız. Çünkü orada hala soykırım devam ediyor ama bir tarafta da e, çok yakın komşumuz Suriye'de İsrail yine hain saldırılarını sürdürüyor.
Devam.
İşte e, Süveyda'ya en son bir saldırı gerçekleştirdi.
En son.
E, yaklaşık sekiz yüz bin Dürzi var e, Suriye'de yaşayan. E, onlara yönelik bir saldırıydı aslında bu. Şimdi tabii e, Suriye patlamaya hazır bir bomba gibi. E, orada Ahmet El Şara yönetimi e, anayasal birliği sağlayarak e, bir bütüncül bir yapı oluşturmaya çalışıyor. Yani oradaki temel slogan e, Tom Barrack'ın da söylediği gibi tek Suriye, tek ordu ve tek millet. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak da bunu destekliyoruz. Orada güçlü bir Ahmet El Şara, bir Suriye Arap Cumhuriyeti diyelim yönetim olması gerektiğini söylüyoruz ama İsrail'in güneyde kurmaya çalıştığı tampon bölge ve yaratmaya çalıştığı asgari koridor aslında Ahmet El Şara hükümetine yönelik en büyük saldırıların altyapısını hazırlıyor diyebiliriz.